Fatmacığım merhabalar. Ben Derya'nın yakın yakın arkadaşı. Senden yakın olmasın, 5 senelik arkadaşı. Ne 5'i ya? 6 falan değil mi Derya? Bayağıdır yani güya benimle çıktı çarşıya fakat senin için uğraşıyor, sinir oldum. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama gerçekten çok çabalıyor şu an, görüyorum. İyi ki doğdun, nice yıllara, nice uzun yıllara, deryalı yıllara. Hoşça kal.
İyi ki doğdun Fatma.
3, 2, 1.
Doğum günün kutlu olsun Fatoş.
Çok <laughs> İyi ki doğdun Fatma. <laughs> Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun Fatma.
İyi ki doğdun Fatma. İyi ki doğdun Fatma. İyi ki doğdun Fatma.
İyi ki doğdun Fatma. Doğdun Fatma.
3, 2, 1.
İyi ki doğdun Fatma.
1.
Fatma iyi ki doğdun.
1.
Doğum günün kutlu olsun Fatma.
İyi ki doğdun Fatma.
1.
İyi ki doğdun Fatma.
Doğum günün kutlu olsun Fatma. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Fadime.
İyi ki doğdun Fatoş. Nasılsın, iyi misin? Yeşil gözüme iyi bak, üzme, incitme.
Fatma doğum günün kutlu olsun. Seni tanımıyorum ama daha ismini bile unuttum ya. İsmin neydi kız, söyle.
Derya. Derya mı?
Derya he. Derya çok ısrar etti. O yüzden doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun Fatma.
Doğum günün kutlu olsun Fatma.
Fatma
Bu ikinci söyleyişim.
Beklesene beni.
Değerini bil Derya abla sayesinde.
Tamam, doğum günün kutlu olsun.
Fatma doğum günün kutlu olsun.
1.
İyi ki doğdun Fatma. İyi ki doğdun Fatma. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Fatma.
1.
Doğum günün kutlu olsun Fatma abla.
İyi ki doğdun tatlım, seni seviyorum Fatma. Doğum günün kutlu olsun Fatma.
İyi ki doğdun Fatma. İyi ki doğdun Fatma. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Fatoş. Gel bir tanem köfte yedireyim sana.
Doğum günün kutlu olsun Fatma.
Doğum günün kutlu olsun Fatma.
1.
İyi ki doğdun Fatma.
Doğum günün kutlu olsun Fatma.
1.
Doğum günün kutlu olsun Fatma.
Fatma hocam mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Fatma. İyi ki doğdun Fatma. Nice yıllara.
İyi ki doğdun Fatma.
1.
Fatma hocam iyi ki doğdun.
Kutlu olsun Fatma.
2, 1.
Doğum
Kutlu olsun Fatma abla.
1.
Konçitam doğum günü kutlu olsun. Sen bunlara inanma. Bunların hepsi yalan. Bunların hepsini ben hazırladım sana. Ablam değil. Doğum günü kutlu olsun Konçitam benim.
2, 1.
Aşkım doğum günün kutlu olsun. Nice güzel günlere, ak saçlı nineler, dişi dökük nineler olursun inşallah. Torun torba sahibi olursun inşallah.
1.
Fatma doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun Fatma.
Fatoş, esnaf arkadaşlar olarak doğum gününü kutlar. Nice yıllara dileriz.
3, 2, 1.
İyi ki doğdun Fatma.
Canım arkadaşım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Ben elimden geldiğince ve herkesin yardımıyla sana güzel bir şey hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenirsin. Şunu unutma, şu da bir gerçek ki bu videoda olan veya olmayan herkes seni çok seviyor. İyi ki varsın. Hayatta her şey umarım istediğin gibi olur. Umarım hayatı inandığın şekilde yaşarsın. Yüzündeki gülücükler hiç eksik olmasın. Seni çok seviyorum.
Olur da bir gün bir yerde karşılaşırsak ne düşünüyorum diye iç geçirirsen, şimdiden söylüyorum, senden sonra ben hiç yol almadım. Yüzünde gülümsemeyle selam verirsen ve mutlu olursan o an benim adıma şimdiden söylüyorum, o sahte tavrına hiç inanmazdım. Çünkü ayrılık ve biz aynı cümlede durmuyoruz. Devriliyor cümleler, kuramıyoruz. Başka hikayelerde oyunlar oynuyoruz. Kazanmıyoruz, üstelik hep bozuyoruz. Çünkü ayrılık ve biz aynı cümlede durmuyoruz. Devriliyor cümleler, kuramıyoruz. Başka hikayelerde oyunlar oynuyoruz. Kazanmıyoruz, üstelik kaybediyoruz.